Koçak'ta çeşit sorunu hiçbir zaman olmaz. E, stoklu çalıştıkları için ve çok fazla stoklu çalıştıkları için her aradığımızı her zaman bulma şansımız çok büyük. Adım Çetin Uzunoğlu. Marmara Forum A V M Koçak bayisiyim. Yaklaşık kırk beş yıldır bu mesleğin içindeyim. Benim baba mesleğidir. Daha önce cadde kuyumculuğum vardı. İşte son altı aydır da Koçak bayisi olarak Marmara Forum A V M'de mesleğimizi devam ettiriyoruz. Koçak bayisi olma sebeplerimden en önemlileri de şunlar. Tabii Koçak'ın büyük bir firma olması, hiçbir talebimizi geri çevirmiyorlar. Dolayısıyla bu da bize çok büyük bir rahatlık ve güven sağlıyor. Biz de müşterilerimize bu şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bunların yanı sıra çeşit olarak da tabii Koçak'ta çeşit sorunu hiçbir zaman olmaz. Stoklu çalıştıkları için ve çok fazla stoklu çalıştıkları için her aradığımızı her zaman bulma şansımız çok büyük. No name kuyumculukla bayi kuyumculuğu, Koçak bayiliği kuyumculuğu çok farklı. Yani Koçak çatısı altına girip bu aileye katılmak çok büyük avantajlar sağlıyor. Pırlanta müşterilerimiz e, Koçak bayi olduktan sonra çok arttı. Hedeflediğimiz ciroların çok çok üzerine çıktığımızı görüyorum. Dolayısıyla bu da bizi mutlu ediyor. Dışarıda satamadığımız beş yüz dolara zor sattığımız ürünleri burada on on beş bin dolarlık ürünler satıyoruz. Bu da markanın gücünü gösteriyor. Dediğim gibi ben daha önce cadde kuyumculuğu yaptığım için e, A V M kuyumculuğundaki çekincelerim açıkçası çoktu. E, A V M'de neler olabilir, ne yapabiliriz? E, bir de dükkana geldiğimde, mağazaya geldiğimde e, yüz elli beş metrekare bir mağazanın nasıl doldurulacağını açıkçası beni bayağı ürküttü. Beklentilerimin üzerinde bir potansiyelle karşılaştım burada. Keşke daha önce girseydim, keşke daha önce Koçak bayisi olsaydım diyorum. Bu memnuniyetle birlikte ikinci mağazamı da açmayı düşünüyorum. Kısmetse. Reklamların önemi çok büyük. Birçok mecrada sürekli dönmesi reklamların e, ürünün talebini çok arttırıyor. Biz de tabii e, bundan çok memnunuz. Reklamların devam etmesi güzel bir şey. Reklamın önemi büyük dedik. Tabii elbette e, üst katta sinema salonunda reklamı gören bir müşteri e, daha sonra o ürünle ilgili gelip fiyat araştırması yapabiliyor. Ürünü, ürünü yakından görmek istiyor. Bunlar tabii avantaj. Reklamın gerçekten büyük katkısı var.
İnsanların güveni daha az no name kuyumculukta. Dolayısıyla pırlanta satışı biraz zor. Ama marka olunca çok pahalı ürünleri bile çok rahat satabiliyoruz. Bu da Koçak'ın gücüdür. Satışlar reklam olunca çok daha kolay ve farklı oluyor. Aslında işin açıkçası şöyle, yani cadde de olsa, A V M kuyumculuğu da olsa Koçak ailesine girmek, o gücü arkanda hissetmek çok önemli. Markanın gücünü hissetmeye başladığımda satışlarımız çok daha kolaylaştı. Çok daha elit bir kesime hitap etmeye başladık. Gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki Koçak ailesinde olmaktan çok mutluyum.